Başladık mı? Başladık mı? Başlamışız. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün doğumdan ölüme kadar boralo olacağız. Haydi başlayalım. Ay, burası neresi? Ha? Bloklardan çıkayım. Lay lay. Allah Allah. Acaba bu yerler neresi? Çok korkunç bir yerlere benziyor. Hı. Acaba benim adım BoraLo. BoraLo benim adım. Büyüyünce gizemleri araştıracağım. Herkes görecek benim ne kadar gizemli olduğumu büyüyünce. He he he. Herkes benim ne kadar gizemli olduğumu görecek. He, ama biraz büyümem lazım. Ve gelişmem lazım. Ah, bunlar ne? Aa, niye bu kadar yavaşım? Alamıyorum bir şeyi. Amcam, amcam, alamıyorum. Amcam, bana ne, bana ne? Alamıyorum, alamıyorum işte. Ah, aldım, aldım. Ah. Ay. Ah, orada ben doğdum. Ama buradan biraz fazla uzaklaşmamalıyım. Sanırım orası benim evim. Ah. Ah. Ay, şu çimenlere gidersem iyi olur. Bu kuma, kumlu yeri sevmedim. Şu çimenli yere gideyim bari. E, ah, ne oldu lan? Şaka şaka. Şişimi öyle yapabiliyorum sadece. Hala mini minnacık sıfır yaşında biriyim. Ama konuşmayı ve yürümeyi nasıl öğrendim şimdiden bilmiyorum. Ben bir boyalıyım. Ve büyüdü, büyüdüğümde gizemleri araştıracağım. Hiç kimse benden iyi gizemci olamayacak. Hihihaha. Of, keşke uçabilseydim. Of, keşke uçabilseydim. Ne oluyor? Ne oluyor? Uçuyorum. Hayır, uçuyorum. Uçuyorum. Gidiyor, gidiyor. Hayır, hayır. Ay.
Ay ben bayağı yetişemedim. Şeylerim var hala. Ah, ne oluyor? Selam dostlar. Bugün Giant Alex'i araştırıyorum. Evet, yanlış duymadınız. Ay. Benim şeylerim yok. Almam lazım onları. Eyvah! Yandık. Gece oluyor. Hemen benim bir yer bulmam lazım. Koş. Ha, orada çimenli bir yer var. Ay, ama mikrofon şeyimi falan aldım. Evet. Ay, ne oluyor? Evet dostlarım, selam. Bugün iki tane efsaneyi yan yana getireceğim. Herobrine ve Entity üç yüz üç. İzleyin. Hop hop. Evet. Mal mal duruyorlar. Wither. O zombiler. Zombiler Entity'ye saldırıyor. Kırmızı. Kırmızı şeyler geldi. Uçuyor Entity. Ne oluyor? Ben de uçuyorum. Creative'e geçtim izlemek için. Evet, ne oluyor arkadaşlar? Evet, uçuyor. Uçma ne? Evet, kim yen kim yenecek? Entity mi? He, Herobrine mı? Herobrine şeylerini çağırdı. Entity'ye dalıyorlar. Vallahi çok iyi film he bu. Gökyüzü kadar gibi iş. Entity nerede? Entity orada. Herobrine'lara şey fırlatıyordu. Herobrine yeni arkadaşlarını çağırmak istedi. Mor gözlü Herobrine'lar da çıktı. Entity ikisini çağırdı. Ortalık karışacak. Hayır, hayır. Evet, zaten bir entity'miz vardı. Evet, Herobrine burada arkadaşlar. Evet dostlarım. Bunlar delirmiş dostlarım. Dostlarım, Herobrine tek kaldı. Ananı dostlarım.
Entity burada mı kaldın? Herobrine de ikizini çağırıyor. Herobrine de ikizini çağırdı. Ortalık karışacak. Wow! Gel buraya Entity. Ben burada kaçıyorum. Anne. Zombi bana yardım et. Zombi alo yardım et. Zombi. Selamünaleyküm. <laughs> Hey. Bana yardım edin. Ne oluyor lan size? Oğlum sana ne oluyor? Ne oluyor lan? Hey. Hey. Lan bana ne saldırıyorsun? Git. Oğlum biz buradaki savaşı izleyecektik. Uh. Ha, o bir tane bir tane şey gitmiş. Herobrine hala güvende. Evet, bakışıyorlar. Oğlum bakışmayın hadi. Evet, Herobrine öldü sandım. Obsidiyene vurdum. Evet, Herobrine ateş topu geldi. Herobrine'ın mor gözlüleri geldi. Evet, Herobrine zombisi de burada mal mal duruyor. Ne var ya? Duramaz mıyım? Evet, Herobrine üç tane arkadaşını çağırıyor. Hmm. Ve Entity de iki. Evet. A, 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 a. Arkada arkadaşlar. Maalesef Boralo'yu kaybettik. Allah rahmet eylesin.